Beni özlüyor mu? Aklında ben var mıyım? Hemen desteni seçerek başlayabiliriz. Şöyle. Beni özlüyor mu? Şu an senin ona karşı tavırlı olduğunu düşünüyor. Bazı konularda hakkını yediğini düşünüyor. Ve seni daha çok özlemesine rağmen bir adım atma konusunda çok kararsız. Yani yaptıklarımı nasıl telafi ettirebilirim, onun gönlünü nasıl alabilirim diyor. Evet özlüyor ama dediğim gibi senin tavrından korkuyor. Sen ne yaparsın, ne edersin diye kestiremiyor ve hani duygu yoğunluğu sana olmasına rağmen haksızlık ettiğinin farkında. Peki sana ne söylerdi? Yalan söylemek gerçeği söylemekten çok kolay demiştim. Haksızlık ettiğinin farkında diye. Bir tane daha bir şey. Sen benim ruh eşimsin ve sana yaşattığım tüm kötü şeyler için üzgünüm. Açıkçası bu kişi seni özlüyor. Adım atma konusunda bir ikilemi var. Sadece senin tepkinden çekiniyor olarak çıktı. Detaylı açılım için ulaşabilirsiniz. İkinci desteme geçiyorum. Seni özlüyor mu? Şimdi bu kişinin bariz bir şekilde ilişkideyken mutluymuş aslında. Bir şeyleri elini yüzüne bulaştırmış ve sanki giden taraf buymuş ve hani bir şeyleri kalıcı olaraktan bitirmek istemiş. Seni özlüyor mu kısmında seni merak ediyor ama umursamıyor açıkçası. Bu içinde çoktan bu kararı almış ve bu kişiyle olabileceğini zannetmiyorum. Yani çekip gitmiş ve tekrar geri dönmek istemiyor gibi. Ama diyor ki ben güzel bir ilişki yaşadım ama bu kadardı. Bazılarınız için bir aldatma durumu söz konusu olabilir. Bu kişinin hayatında başka birisi olabilir. Bu kişi artık yeni yoluna açılmış durumda. Peki bana ne derdi? Tek ihtiyacım olan sensin. Her daim hayallerimdesin. Senin sayende daha iyi bir insanım ve diyor ki belki de çok fazlaydım. Ha, belki de çok farklıyız. Yani bu kişi aslında seninle güzel bir şeyler yaşamış, senin için hazır değildim derkenden olmuş, bitmiş ve kabullenme enerjisine geçmiş. En sonunda sonuca vararaktan sana söyleyecek doğru kelimeleri bulamıyor. Ve dediğim gibi kendi yoluna bakmış, farklıyız diyerekten. Sana bir adım konusunda adım atarsa bile tamamen işten değil, duyguları artık bitmeye başlamış. Ve dediğim gibi bazıları için yeni birileri olabilir hayatında. Bence kendi yoluna bakmaya başla. Çünkü bir şeyler bu insanla yaşanmış ve bitmiş. Ve sanki biten şeyler kötü şeyler olmuş. Yani biten şeylerin kötü şekilde bitmiş. Daha uzun videolar için videomdan da deste seç açılımlarından ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.